Arkadaşlar hazır mıyız?
Geliyor, hazırız.
Dikkatli olalım.
Hazırız. Başkanım.
Başkanım, başkanım
Başkanım
Arkadaşlar lütfen
merhabalar.
hoş
Birkaç soru
biraz daha
merhabalar.
soracaktık.
geriden rica edeceğim.
Ha, selamlar, cumanız mübarek olsun.
Sağ olun başkanım, sizin de.
Amin amin başkanım.
Şöyle bir tatlı ikramı yapalım. Fox T V aramıza mı?
Buradayım başkanım.
Sen şöyle iki üç dilim fazla ye.
Çok sağ olun başkanım.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Teşekkür
Çok sağ olun başkanım.
Heh.
ederiz başkanım, sağ olun.
Şimdi diğer arkadaşlara da dağıtalım.
Çok sağ olun başkanım.
Heh. Ha, sonra.
Başkanım, erken seçimle ilgili bir açıklamanız olmuştu. Erken seçimle ilgili bir gelişme var mı acaba?
Şimdi erken seçimi söyledikten sonra Bay Kemal aradı. Ya dur, biz daha aday belirleyemedik dedi. İnşallah onlar adayı belirledikten sonra seçimi yaparız. Ama bunlar kolay kolay belirleyemeyecek gibi. Erken seçimden ziyade belki bakarsınız erteleriz. <laughs>
Başkanım, hazır Kemal Kılıçdaroğlu demişken kendisi Ekrem İmamoğlu ile bir baba oğul ilişkisi olduğuna dair bir açıklama yapmıştı.
Heh. Heh.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz acaba?
Yani çok samimiyetsizler ya. Yani samimi bir baba oğul ilişkisi arayan benle Bilal oğluma baksın. Öyle değil mi Bilal?
Efendim baba?
Başka soru var mı?
Başkanım, Fox T V'den bir soru var.
Heh.
Başkanım, evet asgari ücrete zam geldi ama ev kiraları artmakta, market fiyatları artmakta. Bu konu hakkında yapacağınız bir şey var mı?
Yani sen o çikolatadan biraz daha fazla etki etmemiş. Tamam, hadi kolay gelsin.
Öyle mi başkanım?
Sağ olun, sağ olun.
Peki başkanım. Başkanım sağ olun.
Teşekkür ederiz.